Abi İsmail Bey bunu göstereceksin ki bu şeyler yapsın, şu hale bak ya.
Edinilen bilgiye göre Erdal B idaresindeki 57 ABE 829 plakalı beton mikseriyle karşı yönden gelen Burhan Ç yönetimindeki plakası öğrenilemeyen kamyon kafa kafaya çarpıştı. Feci kazada sürücüler Erdal B ve Burhan Ç araçta sıkışarak yaralandı.
Ustam şu demiri kim verdi bana?
Ya şu dur.
Yok, kapatalım
Bak bir bak şu şeyi bak, bu demiri kim verdi diyor, dur. Abi bunu gösterelim ki bir daha bu bir şey olsun.
Vatandaşların ihbar sonrasında kaza yerine itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmasının ardından yaralılar sıkıştıkları yerden kurtarılarak devlet hastanesine kaldırıldı. Kazanın ardından jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alırken kaza sonrası ağır vasıtalardan bir tanesinin kupasının koptuğu görüldü.